Selamlar arkadaşlar. Bugün Andy and Leyley'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. En sonda Hitman bizi kesmişti, doğramıştı. Şimdi dolabı açınca burada e, suikastçı Hitman neyse artık o bizi kesiyor, doğruyor. Bir şey yapmamız lazım. Her şey yolunda mı, gidebilir miyiz? Daha eşyalarımı toplamadım. Hızlı ol o zaman. Ama ne yapacağız ki? Tamam, çamaşırları aldım. Böyle çıkabiliyor muyum? Ay, kapıyı açık tutuyoruz demek. Ne kadar centilmence. Sadece biraz temiz hava alıyorum. Ve de şehrin seslerini. Acele et ve eşyalarını al. Zaten aldım. Çıktık mı şimdi? E, parka mı gideceğiz? Öyle demişti en son. Öyle bir cümle hatırlıyorum. Aynen öyle. O peşimizden geliyor mu? Gelmiyor mu? Bilmiyorum. Yapacağını düşünmüştüm. Onu pusuya düşürebileceğimizi, düşürebileceğimiz bir köşeye çekelim. Ne köşesi? Her yer çalılık. Buluruz bir yer, sen rahat ol. Terk edilmiş bir alışveriş arabası. Çok güzel. Ee, işte bu ağaç bizi iyi gizler. Gelecek mi ki? Eğer sadece motelde beklerse ne yapacağız? Sanırım tüy oluruz o zaman. Gözümüzü dört açarız ve her zaman arkamızı kollarız. Oh, ne acı. Onun şimdi ortaya çıkmasını umduğuma gerçekten inanamıyorum. Güzel, bir katil öldürdüğün için kendini kötü hissetme. Ve bununla birlikte bana mı yaptırıyorsun yine? Adamın sadece bıçağı var, sende bu iş. Ayak seslerini duyuyorum sanırım. Nasıl hiç kullanmadın ya? İşte sanırım durdu. Artık hiçbir şey duyamıyorum. Sizi pusuya düşürmek için bekleyen bir katili pusuya düşüremezsin. Ve sen de onu aramaya başlamalısın. Burada olduğunu bildiğini ona söylemeden olmaz. Kahretsin, çok mu yüksek sesle fısıldadık? Peşimizde mi? Neden durdu? Neyin peşinde olduğumuzu görmek için. Eminim tüm bunlar çok şüpheli görünüyordur. Şüpheli değil, bunun arkasından bizi görmemeli bile. Aniden aklına bir fikir geldi. Ay seni yaramaz çocuk, hayır. Bunu burada yapamayız ayol. <laughs> Gidiyorum, gel ve beni bul şekerim. İstemiyorum. <laughs> Eşi cidden bu şeyin nasıl çalıştığını bilmiyorum. Bakmak yok. Andrew olduk yine. Güzel. Aha. Bir katille ve eşiyle saklambaç oynama zamanı. Hadi bakalım. Buradan gidebiliyor muyuz? Hayır. Aşağı inebiliyor muyuz? Ashley buradan gitti. Çalılarda bazı böcekler var fakat pek bir şey yok.
Tanrım sadece sen bilirsin. Ne yapıyorsun seni gerizekalı? Evet, beni bulmadın, aramaya devam et. Ölmek mi istiyorsun? Ya sana gizlice yaklaşırsa? Git diyor peki. Katil nerededir? Çöpte çöpten başka bir şey yok. İnsanlar şeker ambalajlarını ve bira kutularını burada saklayarak çok zeki olduklarını düşünüyorlar. Burada bir şey yok. Hiçbir şey. Çöpü ait olduğu yere atmak için birkaç girişimde bulunmuş. Neredeyse ev çok yakındı. Ama iniş tam tutturamadılar. Hiçbir şey. Nerede bu katil? Burada bükülmüş birkaç çalıdan başka bir şey yok. Bir şey yok. Şu araba ne iş? O da yok. Ah! Vur vur. <laughs> Farkı? Vur. Aa, öldü mü? İyi iş çıkardın. Eşi silahını geri alıyor. Nasıl hepsini boşaltmışsın? Panikledim. Bu şey artık işe yaramaz. E, yani kimse boş olduğunu bilmiyor. Doğru. Korkutmak için kullanılabilir. Mermileri herkese satıyorlar mı yoksa lisans falan mı gerekiyor? Hiçbir fikrim yok. Üzgünüm eşi. Hiç onu vurmamı istemeseydin hepsini boş harcamaz. <laughs> Hala parmakla göstermece mi oynuyoruz? Bunu geride bıraktığımı sanıyordum. Birileri bizi görmeden buradan tüyelim. O evet. Bir de o neydi amına koyayım böyle? Neydi? Durup dururken kaçtın. Ne? Çalıları karıştırmaya başlamak için bir bahaneye ihtiyacım vardı. Tetikçi beni aradığını düşündüğü için orada oturup seni öldürmeyi bekledi. Silahın olduğunu ve onu öldürebileceğini bilmiyordu. Ben lanet bir dahiyim. Peki kaçtığın çalılıkta olsaydı? Ama değildi. <laughs> Sızlanmayı bırak, her şey yolunda. Bir dahaki sefere böyle dahiyane fikirlerin olduğunda bana da haber ver. Böylece seni azarlayabilirim. <laughs> Aha, eşimi verdi bana. Tamam. Cesedinde bir şey var mı bunun? Onu öylece burada mı bırakacağız? Neden olmasın? Kimse bizi görmediği sürece bizim yaptığımıza dair hiçbir fikirleri yok. Lanet olsun, bu adam yanında bıçak taşıyor. Belli ki bir suçlu. Belki yetkililer arkadaşlarının onu hakladığını falan düşünürler. Her zaman iyimser. Ah, her neyse, bir köpeği gezdirmeye falan gelmeden gidelim. Araba anahtarını aldım. Bebeğim, o parmak izlerini adamın her yerine bırak, tamam mı? Eminim başka bir şey söylemek istemişsindir. Bunları fark etmez, parmak izini hiçbir yere vermediğine göre. Sen verdin mi? Evet. Neden? Ehliyet için. O zaman iyi ki bu cesetle ben uğraşıyorum. O zaman bu işlere biz bulaşacağız. Andrew ulaşırsa yakalarlar onu. Hadi arabaya binelim. Arabayı alıp gidecek misin? Rom rom. Henüz değil. Evde başka bir şey yapabiliyor muyuz? Ona da bir bakalım.
Dolaba falan, eve giremiyoruz. O zaman gidelim. O zaman hadi bakalım. Ay. Andrew dokunmasın diye ben mi kullanacağım arabayı? E nereye? E, detaylandırabilir misin? Bir yere gidiyoruz değil mi? Şimdi arabayı ve her şeyi aldık. Çalıntı bir arabayla gezintiye çıkmak pek de iyi değil. Karnımızı zar zor doyuracak kadar paramız var. İyi tamam, hadi gidip annemden. Tanrı aşkına söylediğim her şeye bir kulağından girip diğerinden mi çıkıyor? Bir daha asla tanıdığımız hiç kimseye konuşmayacaktık, hatırladın mı? Onunla konuşmakla ilgili bir şey söyledim mi? Hadi gidip şu kulüpü soyalım. E, tam olarak ne kadar parası vardır? Eminim vardır. Büyük annemden ona mücevher kaldığını sanıyorum. Evet ama bunları satamazsam. Yapamaz ama ben yapabilirim. Ha, hayır, hala oraya gidemeyiz. Neden gitmeyelim ki? Takipçilerimiz falan var. Ailemizin evi kesinlikle araştırdıkları bir şey. Dinlendi. Yanlış. Andrew, <laughs> takipçi şu anda parkta kestiriyor. Gerçekten birinin iki kişiyi işe alması için yeterince önemli olduğumuzu mu düşünüyorsun? Eğer böyle bir şey varsa o adamın bizimle ilgilendiğini varsayıyorlar gibi görünüyor. Ve hepsi bu. Ama mesele şu ki ölmektense aşırı tedbirli olmayı tercih ederim. Çabuk olacağız. Oraya gir ve onları soy. Öldür çık. Şimdi ailemizi öldürmek mi istiyorsun? Harika. Az önce onlarla bir daha konuşmayacağımızı söyledin zaten. Öyle olsalar daha iyi olmaz mı? Bunun için fazla yorgunum. İyi o zaman onları sadece soyarız. Onlar işteyken içeri gir. Biraz para. Sonra kaybol. Ne yer. Kimler yaşıyorlar ki? Yeri biliyorum ama tam adresi hatırlamıyorum. Sana gerçekten adresi söyledi mi? Evet. Bana söylediği tek şey onu aramamayı bırakmamdı. Muhtemelen o zaman sana söyleyeceğimi düşünmüştür. Peki ne kadar baştan savma bir iş yapmışsın. Beni affet Ashley. O anda konuyla ilgili bir bilgi gibi görünmüyordu. Her neyse sadece sür. İki yıl aşkın süredir araba kullanmadım. İyi olacak mıyız? Sadece dikkatimi başka şeylere dağıtma işte. Tamamdır. <laughs> Tamam, senin araban bile değil. Bu berbat. Evet berbat, hadi. Eğer aptalca bir sebep yüzünden durdurulup öyle bir adamın arabasına yakalanırsa kafayı yerim. Taktırsan o zaman. Ailemizi soymaya gitmek istiyorsun. İstemiyor musun? İstiyor musun? İstemiyor musun? Sıkıyorsa taktır Andy.
Sen tamam, ne istiyorsun? Eğer beni kızdırmak için yapıyorsan gerçekten işe yarıyor. Hadi ama sadece bir şakaydı. Bunun bir şaka olmadığını biliyorum. E, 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 evet. Şakaydı. Ve bu kadar sinirlenmen gayet komik. Sanki seni tanımıyormuşum gibi eşli. Bu saçmalığı daha önce de yapmıştın. Neyden bahsettiğin hakkında bir fikrim yok. Ben seni düzeltmekten yorulana kadar Andy Andy demeye devam edeceksin. Ve birbirine Andy, Leyley ve Aptalları tekrar başlayacak. İyi abarttın. Dürüstçe söylüyorum ki sadece şaka yapıyordum. Peki komik değil. Artık dur. Lütfen. Artık senin için. Artık hiçbir şey komik değil. Ee, sürecek misin, sürmeyecek misin? Sadece başımızın belaya girmesini istemiyorum. Ama bu konuda bu kadar sert olmana gerek yoktu. Olmam lazım. Sen bu kadar salak olduğun sürece sadece sür. Duyuyor musun? Ben bir şey düşünüyorum. Şu siktiğimin arabasını sürendi. Sür. Andrew. Ve öyle yapıyor sonunda. Ve sen Andrew'den özür dileyene kadar küs kalmaya karar veriyorsun. Tam olarak ne için özür dilemesi gerektiğinden emin değilsin. Ama özür dileyene kadar onu affetmeyeceksin. Onunla konuşmadığını fark etmesi beklerken uyuyakaldı. Onunla konuşmadığını fark etmesi beklerken uyuyakaldı. Ne oluyor? Rüya görünen o kadar eminsin ki. Ama aynı zamanda kendini tamamen yenik hissediyorsun. Ne oluyor lan? Başka yola gidemiyorum. Ağaç falan bakamıyorum. Aa şeytan bu. Kim var orada? Neredesin? Ve ben neredeyim? Başka bir vizyon mu? Yoksa farklı bir şey mi? Yanıt yok. Üzerine basacak bir şey yok. Ne? Kırmızı çiçekleri aldın. Bunları oraya koyalım. Yere biraz kırmızı çiçek attın. Artık yol var. Bura nere oğlum? İzruh. İstedikleri söyledim. Sesin boğuk geliyor, hiçbir şey duyamıyorum. Ses konuşmaya devam ediyor ama ne dediğini anlamıyorsun. Ah her neyse, zaten buradan çıkmaya odaklanmalıyım. Peki ben gideceğim abi. Şuraya yolu açmam lazım.
Nereden bulacağım ben o yolu? Şu yukarıda çiçek var. Bakın şurada. Onunla nasıl gideceğim? Şuradan nereye gidiyor? Buraya gidiyor. Buradan buraya gidiyor. Ne? Neredeyim ben? <laughs> Kırmızı çiçekleri aldın. Tamam. Ne oluyor be? Buraya. Yol gitti. Şanslısın. Aa, bu sensin. Seni daha önce çağırmıştım değil mi?
İnsan, sen geldin.
Neredeyim ben?
Bir rüyada. Ben çağırdım seni buraya.
O zaman beni uyandırabilir misin? Bir şeyin ortasındayım. Bu ruh çalan yaratıklardan korkman gerektiği aklına bile gelmiyor.
Seni buraya bir anlaşma yapmak için çağırdım.
Oo, şeytanla anlaşma. Hadi bakalım. Andrew benimle konuşmaya çalışırsa umudu falan almak yerine onu kasıt, kasıtlı olarak görmezden geldiğimi bilmesi gerekiyor. <laughs> Kardeşinle yaşadığın aşk kavgası şeytan umurunda bile değil. Sanki sen hiçbir şey söylememişsin gibi devam ediyor.
Sen hediyemi kullandın.
Ne?
Amaçlı mıydı geleceği görmek?
Evet, bana verdiğin tılsım çok faydalı oldu.
Geleceği tekrar görmek ister misin?
Elbette. Sadece onu tutmaya devam etmeliyim değil.
Enerjisi tükendi. Tekrar şarj edebilirim. Bir anlaşma yapmak ister misin?
Şeytanlarla anlaşma yapmak hiçbir zaman kötü bir fikir olmamıştır. Konuş bakalım o zaman. Ne istiyorsun?
İnsan ruhları.
Benimkini alamazsın. Yani o zaman
Seninki değil bir ruhu.
bir hakaret miydi? Kimin ruhu? Herhangi birinin. Peki neden gidip kendin biraz ruh almıyorsun?
Tılsım sende olduğu için sadece sana ulaşabiliyorum. Ama buna rağmen biri sadece anlaşma yaparken diyor, diğerler arasında etkileşime girebilir. Anlaştık mı?
Gerçekten anlamıyorum ama o kadar ilgilenmediğimi de söyleyemem. Şimdi gerçekten kardeşimin yanına dönmem gerekiyor. Eğer sana bir ruh sunarsam tılsım bir rüyam şeyi tekrar çalıştıracaksın değil mi?
Doğru.
Kulağa hoş geliyor. Aslında aklımda iki tane ruh var. Ama Andrew'in bu konuda ne söyleyeceğini göreceğiz. Anne ve babamız mı acaba o iki ruh? Bana böyle geldi. Bilmiyorum. Bir şeyler değişiyor. Buradan gerçekten hoşlanmıyorum. İblis buna bir şey söylemiyor. Muhtemelen bu konuda konuşmak için doğru varlık değildi.
Bekliyor olacağım.
E, tamamdır. Pekala, ne yapabileceğimize bakalım. Peki nasıl uyanacağım?
Zihnin eve dönünce uyanacak.
Ha?
Elveda ruhu.